Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Lucky Block oynayacağız Sıla'yla. Hoş geldin Sıla.
Hoş bulduk. Bir dakika.
Arkadaşlar Lucky Block oynayacağız. Şurada bizim kurallarımız yazıyor.
Hadi başlayalım o zaman.
Ben şu eşyaları atayım, başlayalım.
Çok güzel olmuş.
Arkadaşlar bu arada bu seferki yapmamın nedeni böyle. Bu sefer böyle istedim. Güzel olsun diye. Mahkemesi yok.
Arkadaşlar bakın şimdi at ölecek. Lan havada öldü.
Arkadaşlar bu arada bu Kiraz Mevsimindeki Aldığı Gelen aynı aynı şarkısı. Siz de bunu şey yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz.
Berra al.
O ne?
Yemek.
Peki. Hemen başlayalım.
Bir dakika. Yemek
Arkadaşlar eğer bu Kızıltaş'tan çıkmazsa onun altındakinden alacağız değil mi Sıla?
Ama en baştakinden al. Yoksa hile oluyor.
Hı hı.
Kafana göre alma. 1, 2, 3, başla.
3. Çıkmadı.
Of.
Ha çıktı çıktı.
Berra bak. Berra bak. Kaç kaç.
Ne?
Gel.
Ay! Şey varmış, benim de haberim yok ya.
Kaç dedim ya.
Biliyorum. Şuna bakacağım ben ne varmış. <gasps> Yay varmış ama çıkmadı. Yapacak bir şey yok. Senle bir olmak zorunda.
Ben de bir şey çıkmadı.
Lan. Ben de. Açıl lan.
Ha, ok çıkmış bana.
Bana hiçbir şey çıkmamış. Bir dakika.
Bir şey çıkmayanlar da genellikle ok çıkıyor. Lan. Aşağıda havuz var ve itemler.
Çıkmayanlar da. Aha şey çıkmış, göğüslük. Göğüslük çıkmış, haberim yok ya, bakmıyorum.
Berra bir de blok topladıysan onları durdur. Al bence. Ya al işte ya.
Göğüslüğünü takayım.
Bundan bana bir şey çıkmamıştı. Ben ne yapacağım şimdi? Alırsam herkesin şeyini alayım. İstediğim şey. Arkadaşlar hile yapmayalım. Çünkü gerçekten küserim.
Ben de çıkıyor. <gasps>
Of
Allah belanı. Allah belanı ya, direkt aşağı düştü.
kılıç geldi. Zırh gelsin Kılıç istemiyorum. Sende kılıç var mı Berra?
Ne?
Kılıç.
Bende mi? Aha bende de şey gelmiş. Elmas kılıç. Altın kılıç var diyecektim. Benim demir.
Bana bir şey çıkmadı. Pek.
Sen de orada mısın?
Bana anca golden apple geliyor ama iyi.
Tam yerine kapandı. Arkadaşlar ezan okunuyor bu arada. Tamam. Blok şanssız ya.
Ben bir şuraları kapatayım da.
Ben de kapatacağım şu an. Şu bloklar. Elimde olan blok kalmadı benim başka.
Başka nere kaldı açık?
Başka mı şurada falan kaldı? Şura kaldı bir tane. Burada var bir tane. Burada var bir tane.
Nere var bir tane?
Bir dakika ben şuraları kazıp bir bakacağım. Çıkmayanlar var mı diye bende. Ay. Çünkü benim itemim çok az.
Ben şuradan biraz blok alacağım.
Ha, şurada çıkmamış bir.
Berra çıkmayanlar da ok çıkıyor ok.
Ok mu? Bende çok yok.
Vardır sen toplamışsındır belki.
Bu çıkmış.
Ya da gelmemiştir, kaybolmuş.
Ne kaybolması saçmalama.
Hadi gel başlayalım. Bekle ben bir eşyalarımı düzenleyeyim.
Ben düzenleyecek bir şey yok. Sadece eşyalar derken yani şey. Ay. Şunu al. Oha. Altın kılıç alalım. Şunu bırak. Şunu alırım.
Lapisin var mı?
Yok.
İyi tamam bakalım.
Hepsi büyülü ki zaten benimkinin. Bu.
Büyülemek isteyeceğim bir şey varsa diye şey yaptıydım da. Senin zırhında ne var?
Senin var mı zırhın?
Bir dakika şununla vurunca kaç can gidiyor?
Ya Sıla vurma. Git. Vurma.
Tamam. Başlayalım mı?
Ateş korunması 5. Bende 2 tane elmas <laughs> kılıcı var. Bir tanesinde eklem bacakları kıyameti 5. Geri tepme dur bakayım 2. İkincisinde çarpma 5. Ateş boyutu 2. Yağma 2. Geri tepme 2.
Hadi başlayalım.
Bekle daha değil. Ben envanterimi düzenlemedim.
Bir dakika.
Ben yayı almayacağım.
Başla.
Ya dur. Hazır değilim demedim. Dedim mi hazırım diye. Şu elmaları bıraktım.
Arkadaşlar bundan sonra Berra'yla birlikte ne videosu çekmemi istiyorsanız yorum olarak belirtin.
Ben bir gereksiz eşyalarımı atayım en iyisi. Çok gereksiz eşyalarım. Şimdi gereksizleri bir alayım. Bazıları da gerekli aslında. Bu dursun. Şimdi şu saati bırak. Şunların ikisini bırak. Şunu bırak. Blokları bırak. Şunları bir atalım. Minecraft'ta saat pek işe yaramıyor.
Berra'yı koyun çekmiş.
Evet. Bir dakika orada. <gasps> Ay aşağı düştü. Git. Tüm eşyalarım gitmemiş tamam.
Ha?
Setim gitmemiş tamam.
İyi.
Şurada ne var?
Nerede?
Burada.
Ben de aşağıda. Nerede?
Burada.
Dur bakayım. Göster.
Ne, bu ne anlam şimdi? Gerizekalı ta nereye gittim mal ya. Mal mısın? Buradayım burada. Beyinsiz ya bu beyinsiz. Aklına bir karış.
Ha, o mu? Onda redstone var.
God host. Yine aşağı düştü. İşte sonra Türkiye niye gelişmiyor?
Tamam, aşağı doğru atlayayım bakayım. Lan yanlışlıkla yere atladım. Fail.
Ben hemen şu envanterime kılıçlarımı alayım.
Aha.
İyi almayacağım. Oha bana iki tane kürek çıkmış.
Ne?
İki tane kürek çıkmış.
Hem de ikisi de diamond.
Evet.
Sabah yapalım.
Sıla bitti. Bir tane sen bırakayım. Bunda ne var ki?
Hadi hadi video bitecek hadi.
Arkadaşlar ben gördüğünüz gibi envanterimi düzenliyorum.
Arkadaşlar hadi.
İkisinde de aynı şey var.
Arkadaşlar Berra hazırlandın mı?
Hayır.
Arkadaşlar Berra hazırlansın, ben hemen geliyorum.
Arkadaşlar ben envanterimi hazırlayayım, hemen geleyim. Başlayayım. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar envanterimi açayım göstereyim size.
3, 2, 1, başla.
Gördüğünüz gibi bu kadar.
Ya.
Kaybettim.
Bir el daha savaşalım.
<laughs> Tamam. Benim için fark etmez ya. Ben yine yenerim.
Bu sefer de bunlar savaşacağım. Bu senin kaç canını götürüyor Allah aşkına bir bak.
Bir dakika oyuna girmedim, bekle. Yanlışlıkla geçmişe girdim.
Ne yaptın?
Bir dakika.
Ne yaptın?
Geçmişe girdim. Hadi. Vur.
Bu kaç canını götürüyor?
Bir dakika canım dolsun diyecektim. Bir dakika. Bir dakika canım dolsun. Tam anlamadım.
Bak bu kaç?
Bir dakika ya canım da olmadı dedim.
Ha, tamam. Arkadaşlar ben hemen geliyorum.
Sağır mısın? Öyle bir vurdun ki. Canım da olmuyor.
Al şunu.
Tamam. Vurabilirsin.
Doldu mu? Bak.
1,5. 2. Benim bu kaç can götürüyor? 2 tane şey yapacağım.
Vur.
Canım var mı?
Var full.
Bu kaç can götürüyor?
2,5. Ama yandığım için daha çok kalbim götürüyor. Bir dakika bekle canım olsun.
Oldu mu?
Ne?
Bu can götürüyor. Bu kaç can götürüyor? Gel bir.
Bir dakika doluyor yavaş.
Koşma daha çok yapar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hala devam ediyoruz. Arkadaşlar gerçekten her ne. Hadi.
Tamam dolsun.
Dolmadım daha.
Koyuyorum.
Lan yine şey yaptım. Boş yere kulaklıkta. Sadece konuşmadım. Doldu mu?
Doldu.
Gel. Bir kere de şu taş kılıçla oluyor. Bacaklar kıyameti çok kötü.
Bir dakika. Biraz şöyle yanına gelin de uçmak istemiyorum.
Bu?
3.
Oha. Bu daha iyiymiş lan. Ama bu daha iyi. Canım.
O ateş verdiği için daha çok canım gidiyor.
Eklem bu bacakları kıyameti daha güzel dedim ya işte.
Bende var eklem bacakları kıyameti ama 4 var.
Bende 5 var.
Hani bakayım.
Hadi.
Hayır 4 ver o.
Hayır lan 5.
Hani?
Bir bak bir çizgi bir de B.
Ya bak. Tamam. Ve V'nin arkasına bir çizgi gelince 4 oluyor.
Hiçbir şey bilmiyor daha ya.
V'nin önüne bir çizgi gelsin.
Bize öğretmenimiz öyle öğretti.
Yanlış öğrenmişsin.
Sen yanlış öğrenmişsin.
Yok. Vur.
Hadi.
Vur.
Ya sen niye kılıcını almıyorsun eline?
Ha.
Allah Allah, kılıcını almıyor.
Dur bekle.
Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. 3, 2, 1 başla.
Hii, aşağı düştüm. Beraber kaldık bir kere.
İyi ki vuramadın lan. Tamam gel.
Ölmedim. Ölmedim.
Arkadaşlar ben hemen geliyorum.
Bug'dan dolayı ölmedim. Birazdan ölürüm. Ölmedim lan. Çıkıyormuşum ölmedim. Al işte bir tane çocuk. Arkadaşlar ses sözlerim. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Like ve yorum atmayı unutmayın ve hoşçakalın.